Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere yine şahane bir model çıkarttım. E, çıtı pıtı bir model. Başka bir yerde görmedim modeli. Köprülü, arada pırpırlı e, bir şey çıkarttım sizlere. Çok basit, çok kolay. Herkes yapabilir arkadaşlar bu modeli. Şöyle iki renkten oluşacak. E, Altın başak dört yüz otuz dört yeşil ipim, altı yüz on. Şöyle bakalım tekrardan. Leylak altı yüz on pembe ipim. E, tülbentim de pembe, fuşya pembesi arkadaşlar. Şöyle dört yüz otuz dört yeşil ipim kenara alalım. Hemen alt kısmından sizlere başlayalım. Bu arada tığım yirmi iki numara arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz zaten. Tığ battısını da iki zincirle tığladım. Şu şekilde hemen sabitledim tığımı. Sizlere anlatalım. Şöyle ilk önce başlarken dört zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Hemen yuvamın içine girdim. Girdikten sonra hepsini birlikte çıkarttım arkadaşlar. Bakın aynı yuvadayım. Sonra beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine giriyorum. Aynı şekilde hepsini birlikte çıkartıyorum bakın. İkinci kutucuğumu yaptım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum. Tığım çıktı. Şöyle alalım. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Hepsini birlikte çıkarttım. üç tane yuvam oluştu. Tekrar beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içindeyim. Hepsini birlikte çıkarttım. dört tane yuvam var. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum. beş tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle hepsini birlikte çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle hepsini birlikte çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Hepsini birlikte çıkartıyorum. Şöyle bakın. dokuz tane olacak. üç, altı, yedi, sekiz. Bir tane daha yapacağım. bir, iki, üç, beş, bir kere tığıma doluyorum. Son yuvamın içine girip şöyle çıkartıyorum arkadaşlar. Şu şekilde çıkarttım. Şimdi buradan dokuz tane yuvamızı yaptık. bir, iki, üç, dört, beşinci yuvaya battım. beşinci yuvaya battıktan sonra bir zincir çekiyorum. Hemen bir sonraki tığ battığımıza batıyorum. Burada on sekiz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Hemen bunu aynı yuvamın içine batıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Hemen bir sonraki tığ battısına batıyorum. Şu şekilde battım. Şimdi burada yine dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum. Başlangıçta yuvamız büyük olmasın diye dört zincir çekiyoruz bu kısımda. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Hepsini birlikte çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle hepsini birlikte çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Hepsini birlikte çıkartıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere tığıma doladım. Hepsini birlikte çıkartıyorum. Şu şekilde. Bakın üç, beş tane yaptım. dört tane daha yapacağım buraya. iki, üç, dört, beş. Bir kere tığıma doladım. Şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere tığıma doladım. Şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Pardon, sekiz tane de beş tane zincir çekeceğim. Çok fazla yaptım bir anda. Şöyle beş tane bir kere tığıma doluyorum. Hemen yuvamın içine batıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. üç, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle şu şekilde yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. beşinciye battım. Aynı şekilde bir zincir çekiyorum. Buraya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz zincir çektim. Yuvamın içine tekrar battım. Bir zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim arkadaşlar. Şu şekilde bakın modelim oluştu.
Alt kısmını bu şekilde yapıyorum. Çok basit, çok kolay. Köprü arasında şöyle şu zincirlerimizi yapıyoruz. Şimdi pembe ipimi alıyorum. Hemen üst kısmına pırpırlı şekilde yapacağım bu modeli. Şöyle gerçekten çok şahane olacak. Bakın hemen şuraya batıyorum. on sekiz zincir çektiğim yere batıyorum. Şu şekilde battım. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen yuvamın içine girdim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş yuvamın içine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş yuvamın içine girdim. Şimdi buradan on üç zincir çekiyorum. üç tane beş zincirli pırpır yaptıktan sonra on üç zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Yine fazla yaptım arkadaşlar. Şöyle sayayım. Bazen bu şekilde hız, çok fazla gidebiliyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç zincir çektim. Tersine çevirdim. Şu şekilde başlangıç kısmındaki yeşil olan yerin şuraya batıyorum. Battıktan sonra başlangıçta üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen yuvamın içine şöyle zincirimin içine batıyorum. Şimdi burada on bir on iki tane pırpır yapıyorsunuz. Doluncaya kadar yapın. iki zincir çekerek üç, şöyle dört, şöyle beş, şöyle altı, şöyle yedi, şöyle sekiz, şöyle dokuz, on, on bir, bir tane daha yaptım. Şöyle on iki. on iki tane yaptım. Yuvamın içine batıyorum. Tekrardan bakın yeşil ipinize sabitleyin. Sonra ipimi kopartıyorum arkadaşlar. Bu kısımda. Ee, yakarken de siyah yapmamaya dikkat edin bu modelde. Gerçekten çok basit, çok çabuk da yapılabilen bir model. Hemen sizlere ütüleyip de geliyorum ben bu modelimi. Ve arkadaşlar bakın bitirdim. Şöyle ütüledim. Şöyle tülbenti koyarak gösterirsem daha güzel gözüküyor. Şu şekilde bakın.
Şöyle çok güzel bir model oluştu arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. E dediğim gibi tesadüf eseri çıkardığım bir modeldi bu. E, öyle bir çıkarmıştım. Şöyle zincir yapmıştım ben bunu daha önceden. Farklı bir modelde kullanmıştım ama şu araları falan hep değişik bir model yapmıştım. Değişik tarzda yapmıştım. Bu sefer de bu şekilde yapmak istedim. E, bilmiyorum hoşunuza gider mi böyle modeller. E, benim çok hoşuma gitti. Hem kolay hem e, gösterişli bir model duruyor arkadaşlar. Sizler de beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Instagram adresim oya dünyası yetmiş dört. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz bir model olursa mesaj atmayı unutmayın arkadaşlar. Her gün yeni bir video atıyorum kanalıma. Takip ederseniz çok sevinirim. Hatalarım varsa şimdiden kusura bakmayın. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.